Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyorum biliyorum. İşte finaller vardı, projeler vardı, sınavlarla biraz uğraşıyorum. Yoğunum, o yüzden birazcık kusura bakmayın lütfen. Videolarda gecikme oldu, aksaklık oldu. O yüzden şimdiden kusura bakmayın demek istiyorum video girişinde. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hiçbir yerde araba olmadığı için, hani en üst segmentinden tutun, yani şöyle söyleyeyim. Ne Volkswagen'iydi, ne Mercedes'iydi, ne Audi'siydi, B M W hiçbirinde araba yok. Ben de sizlere şöyle ikinci el piyasasını bir göstereyim dedim. İçeride bulunan araçlar, resmi fiyatlı olan araçlar. Bunlara bir bakalım dedim sizlerle beraber. Umarım izlerken keyif alırsınız. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ne zamandır video atmıyorum. Bir yorum yapın da bir şenlenelim alt tarafta. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, Golf'lerden başlayalım. Her araçtan bir tane göstermek istiyorum sizlere. Neymiş bu bakalım. Volkswagen Golf bir iki T S I yüz beş beygir Comfortline iki bin on beş model kırk bir binde iki yüz yetmiş dört bin T L olarak görünüyor şu anda. Ee, bu araçlarda bu arada bazılarında sorun da var. Onlar zaten üstlerinde yazıyor. Şöyle göstereyim, trameri yok yazıyor bunda. Bakıyorum şöyle de bir genel durumu da çok da kötü değil gibi. Fiyatı Golf'ümüzün bu. Bu makyajsız kasaydı. Bu arada Tungsten gri rengi çok hoşuma gidiyor benim. Yanında da makyajlar var. Bunlar sanırım uzun zamandır burada var. Bir şöyle beyazını göstereyim size. Daha sonra yanındakileri de göstereceğim. bir altı dizel. Muhtemelen çoğu insanın hala tercih ettiği bir motor seçeneği bu bir altı dizel. yüz on beş beygir arkadaşlar. Comfortline D S G doksan iki bin demiş iki bin on yedi model. üç yüz yirmi dokuz bin T L. Tamponlarda işte marşpiyerlerde falan boya varmış. Siz zaten buraya durdurup bakarsınız. Yan tarafta da bir tane var. Şöyle. Bunlarda bakayım bir şey var mı? Genelde buradaki ikinci ellerde şu kaputlarda hep taş izi var. Artık nasıl kullanılıyor bilmiyorum ama hepsinde mi olur ya? Şöyle göstereyim size bakın. Hepsinde bir taş izi maalesef var. Bunda cam tavan var mı? Cam tavan yokmuş. Comfortline yine bu da D S G iki bin on sekiz model. yetmiş üç binde üç yüz altmış bin T L olarak gözüküyor. Fiyatlar çok kötü. Gerçekten de çok kötü. Şöyle bir şey de var işte, fırsat maalesef. Araba olmadığı için hiçbir yerde. Şöyle zaten göstereyim, içeri bakın. Şurası Volkswagen. İçeride hiçbir şekilde bir araba yok. Biraz da fırsat. bir sıfır yüz on beygir Midline Plus D S G elli binde iki bin on yedi model üç yüz yirmi iki bin T L. Sağ çamurluklarda boya varmış. Tamam, Golf'leri bitirelim. Her Volkswagen aracından, her klasmandan, işte Volkswagen, Skoda, Audi hepsinden sizlere birkaç tane göstereceğim. Hadi devam edelim. Burada çoğu kişinin merak ettiği bir Passat'ımız var. Genelde Passat biliyorsunuz merak ediliyor yani. altmış sekiz binde iki bin yirmi model bir altı yüz yirmi beygirlik beş yüz otuz altı bin T L. Ön kapıda da boya varmış, sağ ön kapıda. Abi bu fiyat ne ya? Cam tavan da yok yani, beş yüz bin lira. Bu nedir ya? Bunun durumun ama iyi gibi. Birkaç tane bunda da şöyle taş izi var ama. Dediğim gibi genel manada buradakiler hep taş izi var. Şuna bakalım bir. Mesela bakın her tarafında var yani taş izleri.
Genel manada bir boyalarında solgunluk var. Niye bilmiyorum. Şöyle bakalım bu neymiş? bir altı dizel yine yüz yirmi beygir Comfortline yirmi dokuz binde iki bin on yedi model dört yüz yetmiş yedi bin T L. Sol arka çamurluk lokal boyalı diye yazmış. İçi de sarıymış. Şöyle içinde göstereyim bir. İç mekan da böyle. Ya fiyatlar çok kötü gerçekten de. Bunlar giriş donanımlardı bu arada. Hani giriş değil de orta donanımlar diyelim. En üst bir tane Passat varsa onu da göstereceğim sizlere. Bu neymiş? Passat bir altı yüz yirmi beygir Comfortline. Bu da iki bin on yedi model. seksen iki binde dört yüz on dört bin T L. Kaputu iyi gibi. <laughs> Fazla taşlı değil. Jetta var bir tane. Jetta çok güzel bir araç. Biz de sahiptik iki bin on dörtte. Gerçekten de gövde salınımı olarak çok çok iyi hissettiren bir araç. Süspansiyon dengesi çok iyi bir araç. bir iki T S I yüz beş beygir Comfortline D S G altmış dokuz binde iki bin on yedi model iki yüz doksan iki bin T L. Rengi bu arada çok güzelmiş. Bu birinciden herhalde gelmiş tam. Böyle bakayım. Bunda da kaputta biraz bir şeyler var ama hani böyle genelde kaputtakinde sorun olanlarında filo arabası gibi geliyor bana. Sürekli işte birilerinin tamponunda gitmiş gibi gibi. Burada bir tane dolu paket Passat'ımız var arkadaşlar. Bunun da boya falan komple bitmiş haliyle neredeyse. Çok sol, ya çok solgun duruyor. Işıkların altında bile çok çok solgun duruyor. Şöyle bakalım. beş yüz yirmi üç bin T L. iki bin on sekiz altmış iki binde bir dört yüz yirmi beş beygir halen D S G. Bunda sorun var mı? Bunda da şöyle baya baya burada notları var. Siz bakarsınız orayı durdur. Video çok uzamasın diye. Onları tek tek saymıyorum. Araba uzaktan böyle görünüyor. Uzaktan güzel. Yaklaşınca birazcık boyası sıkıntılı. Hadi bir sonrakine geçelim. Burada da bir tane Impression var arkadaşlar. En girişinde de göstermek istedim sizlere. Bunda tabii ön kaput komple taş izi. Boyalarda falan vernik yanıkları da var. Altta falan sürtükler var gördüğünüz üzere şuralarda. Bir fiyatına bakalım. bir altı yüz yirmi beygir Impression D S G yüz iki binde iki bin on yedi model üç yüz yetmiş üç bin T L. Burada da notları bayağı bir şöyle göstereyim. Dolu. Fiyatlar çok kötü ya. Cidden çok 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 kötü. Allah sonumuzu hayretsin <laughs> diyelim. Ee, diğer küçük model araçlara da bakacağız bu arada. Küçük sınıflarda bakacağız. Hadi bir sonrakine geçelim. Burada da dostlar bir tane bir önceki kasa A üçümüz var. Bu da giriş donanımı Dynamic olarak geçiyor. Şöyle zaten jantlardan anlayabilirsiniz. Bir bakalım fiyatına bunun da. A üç otuz beş T kasa yüz elli beygirlik yani Dynamic dediğim gibi. iki bin yirmi model. otuz yedi bin kilometrede dört yüz doksan dört bin T L. Bu bir önceki kasası. Bir de bunun yenileri geldi. Fiyatı gördüğünüz üzere. Yani neredeyse beş yüz bin T L artık bir önceki kasası vardı. üç dört ay önce sanırım üç yüz seksen bin liraya sıfırı satılıyordu ama şu an gördüğünüz üzere fiyatlar böyle. Şurada bir tane daha A üç var. Bu da aynı Dynamic. Bunlar birkaç alt tarafta sürtme izi var. Kaputta falan pek bir şey yok gibi duruyor. Kuş lekeleri çok var. bir altı yüz on beygir Dynamic iki bin on altı model yüz dört binde üç yüz seksen iki bin T L. Ön tampon değişmiş, sağ ön kapı boya. Hadi bir sonraki araca geçelim. Bu arada araç böyle gözüküyor.
Burada da Skoda'lar var arkadaşlar. Daha doğrusu tüm Skoda model araçları var. Bunun bayağı eh. Şöyle yandan arabayı göstereyim şöyle bir geniş açıda. Bakalım şöyle bir. Scala bir altı dizel T D I yüz on beş beygir Premium iki bin yirmi model yirmi beş binde üç yüz seksen bir bin T L, ön tampon lokal boyalı, tramer kaydı yok denmiş. Yanda ise bir tane Superb var arkadaşlar. Şöyle göstereyim arabayı da. Sesten dolayı lütfen kusura bakmayınız. Baksanıza şu kaputun falan haline ya. Değil mi? Bunların kaputları kronik buraya geldiği an bozuluyor galiba. Anlamadım. Bunun fiyatına bakalım be. Skoda Superb bir altı T S I Green Tech aktif olarak geçiyormuş. iki bin on yedi model seksen yedi binde üç yüz yirmi dokuz bin beş yüz T L. Orijinal herhangi bir şeyi yok diye yazmışlar buraya. Yanlardan devam edelim. Burada bir tane Octavia var. Evet. Aracımız böyle görünüyor arkadaşlar. Gri renkli. Tamponlarında falan birazcık sürtükler var. Yani çoğu yerde var aslında daha doğrusu. Octavia bir altı T D I yüz on beygir D S G Green Tech Style doksan binde iki bin on altı model üç yüz dokuz bin T L. Bayağı da hasarı şuradan şöyle göstereyim var. Burada da bir tane Seat'ımız var. Leon. Bu da giriş donanımlısı. Yok, araba yok. Hiçbir yerde araba yok cidden. İşte böyle olanlar da bu fiyatları satıyorlar. üç yüz üç bin lira, bir altı dizel, yüz on beş beygir Style iki bin on yedi model yüz on binde arka tampon boyalı yazmışlar. Hemen yanında ise bir tane yine Octavia var ama bu makyajlı kasası. Şöyle bunların farlarını ayırmışlardı bildiğiniz üzere. Bakalım fiyatına hemen. Ya tamponlar falan şuraları var, temizlik koysaydınız buraya. Her halükarda satılıyor diye herhalde. Octavia Optimal bir altı dizel yüz on beş beygir Green Tech yirmi dokuz binde iki bin on sekiz model üç yüz yetmiş iki bin T L orijinal diye geçiyormuş bu. Hemen bir yanlarına bakalım şöyle. Buralarda pek bir şey yok ama şunu da göstereyim sizlere. Bir tane daha Octavia var burada. Kaputunda falan yine böyle a, sıkıntılar var. Birazcık nazarlık diyelim. Nazar diyorlar değil mi onlara? Bu da üç yüz kırk üç bin liraymış arkadaşlar. iki bin on sekiz model seksen üç binde. Biraz da düşük segment araçlara bakalım. B sınıflarına. Ya bu ne ya? <laughs> Şunu göstermek istiyorum. Şunu göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Bu ne ya? Çok kötü. Boya durumları çok kötü cidden. Şurada bir tane Leon gördüm. Rengi çok hoşuma gitti. Şuna bakmak istiyorum. Bu da giriş donanımlısı. Renk ama bayağı iyi. bir altı dizel yüz on beş beygir Style iki bin on yedi model yüz otuz dört binde iki yüz altmış sekiz bin T L. Boyası çok güzel duruyor ama bunda pek sorun yok gibi. Bak işte bunlar birinci, binici muhtemelen. Dediğim gibi tampona yapışıp gitmemişler muhtemelen bunlar. Biniciler. Hadi bir sonraki aracımıza geçelim. Burada bir tane Ibiza var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten çamurunda da sorun var. Arabanın durumu genel olarak Pek iç açıcı değil önden baktığımız zaman. Ama fiyat, fiyat daha kötü. Fiyat hiç iç açıcı değil. iki bin on yedi yirmi sekiz binde Style bir sıfır Ecotec yüz on beygirlik olan D S G iki yüz elli sekiz bin T L. Ön tampon boya, sol ön çamurluk boyasız. Onları mı yazmışlar? Burada bir tane Tiguan var arkadaşlar. Tiguan'a bakalım bir. Bunun durumu daha iyi gibi. altmış binde iki bin on yedi model. bir altı dizel yüz on beş beygirlikmiş bu arkadaşlar. Düz vites gördüğüm kadarıyla. Zaten bunlar bir altıları D S G gelmedi. dört yüz otuz beş bin T L. Şöyle hasarları da şuradan görürsünüz. Göstereyim. Ama genel manada iyi gibi duruyor. Bilmiyorum yani, bu hoşuma gitti en azından. Sanırım tamponu vuruk olmayan tek araba buradaki bu şu an çektiklerim arasında. Bir tane daha Tiguan var burada. Ona da bakalım isterseniz sizlerle beraber. B sınıfı araçlar çoğu yok arkadaşlar. Kalmamış. Şöyle bunda da bayağı bir vuruk bayağı var. Çoğu yerinde. Bakalım fiyatına üç yüz on sekiz bin T L. dört çarpı dört bir dört T S I four Motion işte dört çarpı dört zaten seksen sekiz binde iki bin on üç model. Araba bu. Burada ise bir tane Q beş var. Q beşe bakalım fiyatına. iki sıfır dizel Quattro yüz doksan beygirlik iki bin on sekiz model. iki yüz yetmiş iki binde. <laughs> üç yılda iki yüz yetmiş iki bin kilometre çok fazla değil mi bu araba için? Bilmiyorum yani. Alan iyi binmiş. yedi yüz elli üç bin T L. Pek bir şeye de zarar gelmemiş. Zaten sıkıntılarını gösterdim orada sizlere. Durdurup bakarsınız dediğim gibi. Araba bu. İyi koşmuş ya. Çok iyi koşmuş. Zaten hoppa şuradan belli. Ama iyi yani. <laughs> İyi koşmuş. Tebrik etmek lazım. Bir tane Highline Passat da burada var arkadaşlar. Siz seviyorsunuz Passat'ları biliyorum. Benim izleyicilerim arasında çok fazla Passat seven var. Onu izleme sayılarından da görüyorum zaten. Passat bir dört A C T olan yüz elli beygirlik olan D S G iki bin on sekiz model altmış beş binde dört yüz yetmiş dört bin T L. Ön tampon değişimi, arka tampon, sağ marşpiyel boya falan demişler. Ya fiyatlar çok kötü. Hiç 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 iç açıcı değil maalesef. İnşallah yakın zamanda bir çözüm bulunur da bu fiyatlar düşer ama bu döviz kuruyla maalesef pek ümitle bakamıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buradaki V A G grubu araçları sizlere göstermek istedim. Diğer araçları çekecektim ama eğer bir ilgi, bir alakanız olursa isterseniz onların fiyatlarını size gösterebilirim. Genel manada fiyatlar bu şekildeydi. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı, görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.